Ama öyle yani bugünkü piyasadaki gibi değil. Genel olarak dünyayla belki e, örtüşecek bir kapasitede bir şey e, şey yani böyle. E, her türlü şeye yöneliyor yani kitap. Öyle şey değil. Kitap yazdığım zaman rekor kıracak düzeyde bir şey olacak yani. Allah kısmet ederse düşünüyoruz bakalım işte.
Hayat hikayen yeter ya.
Uzun hikaye. Yani bugün dizi, bugün dizimizi yapacak olsalar var ya.
E senden iyi malzeme mi bulurlar?
Ha, di, bugün dizi yapacak olsalar var ya en azından üç yüz elli dört yüz şey olabilir yani böyle.
O konuş, konuşuyor lan o adam.
Ee, tabii.
Bak ellere bak.
<laughs>
Vallahi konuşuyor lan.
Sesin gidiyor sesin.
Adamı adamı alırlar lan buradan. Bu yolda bu çok.
Ha? <laughs>
Çekme, çekme.
Çeksin adam niye çekmesin ya?
Çok, çok kıskanç adam var ya.
<laughs> Bırak adamı çeksin ne?
Tamam abi sende de yapacağım röportaj.
He.
Sen de çıkacaksın.
Sen, sen de götürelim buradan şey. Sen merak etme her şey yolunda.
Sami şefe telefon ederim bak.
Kaç sayfa olur dedin abi sen şey, senin kitap hayat hikaye?
Ya en az üç yüz elli sayfa çıkar da bu şeyler var ya bölüm, televizyon bölümleri var ya, ben aslında onu şey film olarak yapmayı düşünüyorum ya.
Dizi. Belgesel.
Film olarak, yapıt olarak düşünüyorum da ama hayatımın sonuna doğru. Yani şu anda yazdığım sayfa, sayfa zaten yedi yaşına kadar otuz beş sayfa çıktığına göre demek ki altmış dört yaşına kadar üç yüz elli dört yüz sayfa çıkar. Şey, ta, tabii.
Bin sayfayı bile bulur abi senin. Sen bayağı deli dolu yaşamışsın.
Yok, çok hızlı yaşadık ya bakma sen. Her şeyde. Ee, şeyde de, sosyetede de yaşadım ben yani. Mesela ben eskiden Şişli'de oturuyordum. Kral Sokağı'nda oturuyordum. Abi Hürriyet Caddesi Kral Sokağı'nda.
Hı.
Benim orada Uğur Apartman diye bir şey vardı. Kral Sokağı'na gir, Uğur Apartman var. O apartmanın yeri benimdi zaten orası.
Ey maşallah.
O zaman Sevda Ferda'yla beraberdik. Ah be.
Hangi Ferda?
Sevda Ferda.
O kim abi?
Sanatçı ya. Şey, film hem artist hem sanatçı ya.
Aa, onu tanımam. O Dallas'ı biliyorum ben, Dallasçıları.
Dallas'ta başka ya. Dallas'ta Lucy'yle, Musy'yle, Pamela'yla hepsiyle benim aram var ya.
Çekme şuraya bir dakika.
Şeylerle, Bobby'yle, Mabi'yle.
Çekme ya, dur çekme ya.
Onlar, onlarla çok samimiyim ben ya.
Lan,
Jack, Jack'la bile konuşmuşum ben yani.
lan adam nasıl da güzel
Oo.
Helen, Helen vardı ya karısı.
çıkıyor konuşuyor. Şuna bak hele.
Onlar, onların hepsinin benim içli dışlıyım.
Dur dur abi sen çok derin konulara girdin.
Bir dakika.
Halk bu kadarını bir anda kaldıramaz.
He.
Ben şimdi bunu bir bölüm olarak keseyim.
Bir dakika.
Yarın gece devam edeceğiz.
Oldu.
Lan.